Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde eşiniz ya da sevgiliniz size değer veriyor mu, vermiyor mu? Bunu anlamaya çalışacağız. Böyle çok şey gibi oldu ya. Kameranın arkasında bu arada eşim var. <laughs> Kimle konuşuyorum derseniz.
Merhaba.
Böyle şey gibi oldu. Değer veriyor mu, vermiyor mu? Bunu size anlatacağım ve bu videoda anlayacaksınız. Eğer benim söylediklerim böyle şey kesin, hani böyle padişah fermanı gibi.
<laughs> Vermiyorsa hemen.
Ben nasıl anlayabilirim ki ben eşinin değer verip vermediğini?
Herkesin şeyi farklıdır tabii sonuçta.
Çok ilginç ya.
Tavrı, kişilik özelliği.
Garip bir video başlığı oldu.
Evet.
Devam nasıl gelecek acaba?
Bakalım. Ama en azından belli başlı şeyler vardır.
Çok tehlikeli bir şey ya bizim yaptığımız. Şimdi şeyi düşündüm de. Evet evet zaten onları anlatacağım da yani sonuçta hiçbir fakültede şey göstermiyorlar yani. Onu okuduk, onun yüksek lisansını yaptık, üzerine özel eğitimler aldık ve işte hiçbir hoca şöyle bir şey demedi. Yani çocuklar eşlerine değer veriyorsa vermiyorsa işte şey şudur. Böyle derslerde anlatılan bir şey değil. Bu bizim klinik deneyimlerle alakalı yani terapilerde yaptığımız görüşmelerde benim de içimden ya bu buna değer vermiyor dediğim bazı şey görüntüler var ya da yani çok değer veriyor aslında bunu nasıl görmüyor dediğim işte bazı şeyler var. Bunlardan bahsedeceğim ama bu giriş çok iddialı oldu. Yani değer veriyor mu vermiyor mu? Ee, Okey, şöyle çeviriyorum. Eşiniz size değer veriyor mu vermiyor mu? Buradaki düşüncelerimi paylaşacağım. Nasıl?
Daha makul.
Daha yumuşak. Eşime değer veriyor muyum vermiyor muyum? Ee, ya da e, eşim bana değer veriyor mu vermiyor mu? Bunu nasıl anladığımız. Aa, bu daha güzel. Güzel. Çok kişisel deneyim. Neyse. Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde eşim bana değer veriyor mu vermiyor mu? Bunu nasıl anladığımı sizlerle paylaşacağım. Belki sizin içerisinde bir ışık olur. Öyle geçeceğim. Peki. <laughs> Hadi videoya geçelim o zaman. Peki. Sen nasıl anlıyorsun?
Senin bana değer verip vermediğini mi?
Bir insanım. Ben sana değer veriyor muyum?
Ha, tabii bir insana dersen daha farklı olur şimdi.
Ben veriyor muyum sana değer?
Evet, veriyorsun.
Bu kadar mı?
Evet.
Video çekiyor. Onlarca insan izleyecek. Eşi değer veriyormuş.
Ha, onlar beni tanımıyorlar da o yüzden.
Niye?
Benim o on şeyim yoktur yani. On puanım yoktur.
Doğru. dokuzdan başlıyor maksimum. Yani dokuzdan başlıyor derken maksimum dokuza, dokuza kadar çıkıyor.
<laughs> Dokuzda bitti.
O da, o da bize nasip olmuyor genelde.
En iyi şeylerimiz.
Notu kıt hocalar gibi. Çok değer veriyorum ben.
Evet.
Hadi nasıl hissettiğini anlat ya da hissetmediğini anlat.
Ben şöyle hissediyorum. Beni e, mutlu etmek için çabalıyorsun.
Önemli benim için çünkü.
Evet. Mutlu etmek için çabalıyorsun.
Bu, bu okey, şey, şey, şey gidelim yani senin e, düşüncelerin üzerinden gidelim.
Benim mutlu olmam senin için önemli. Bunu hissediyorum.
Sonra açıkta kalan kısmını ben doldurayım.
Tamam.
Şimdi burası kesinlikle ve kesinlikle en önemli unsurlardan bir tanesi. Yani diğerinin mutlu olup olmaması. Yani hep şöyle düşünün. Ben dışarıda, sokakta gördüğüm bir insanın bile aslında bir değeri var değil mi? Hani, e, hatta öyle bir şey var işte.
Kesinlikle.
Bir filmde geçiyor. Tatar Ramazan'da herhalde. <laughs> E, ben köpeğe bile işte şey yapmam diyor. Allah yaratmış diye böyle bir şey var.
Bir medeniyetin bir gereği var. Dini inançlarınızın bir gereği var. O yüzden dışarıdaki insanlara bile biz aslında belli bir değer veriyoruz.
Tabii ki canım, her şeye.
Kimseye böyle şey yap.
Her canlıya ayırıyoruz aslında.
Aynen, ha, süper, doğru söylüyorsun. Her canlıya veriyoruz. Yani bitkiye de bir değer veriyoruz vesaire. Şimdi o yüzden burayı benim anlatacaklarımı düşünürken lütfen şunu bir şey yapın. Diğer dışarıdaki insanlardan bir farkı var mı yok mu? En önemli kriter bence bu.
Hı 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 hı.
Yani diğerlerine davrandığından daha farklı bana davranıyorsa o zaman bak burada ciddi bir sorun var demek. Bir de videonun başında bari şunu açıklayayım. Sonuna kadar izlediğinizde şöyle bir şey fark edeceksiniz ki bazı şeylerin yapılmıyor olması bana değer vermiyor anlamına gelmiyor. Burası önemli. Çünkü bazen bu söylediklerimi eşim bana yapmıyor. Okey, sana değer verip vermediğini bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Bu anlattığım şeyleri eğer yapıyorsa bu değer verdiğinin bir göstergesidir. Anlatabildim mi? Biraz karmaşık gibi oldu ama olmaması değer vermediği anlamına gelmez ama varsa değer verdiği anlamına gelir.
Hı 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 hı.
O yüzden şimdi senin bu söylediğinde yani senin mutlu olman için benim çabalıyor olmam ve eşiniz de şöyle düşünüyorsanız benim mutlu olmam için çabalıyorsa okey, bu değer verdiğinin göstergesidir diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Çünkü diğer insanlardan seni ayıran şey, özellik, ben herkese onlar mutlu olsun diye bir şey yapmıyorum. Tamam, ya da seninki kadar yapmıyorum.
Tabii ki.
Bu kesinlikle değer verdiğin göstergesi.
Hı hı. <clears throat> Yok hayır.
Çalışıp mı geldin?
Tamamen spontane şu an. <chuckles>
Doğal yetenek.
Şöyle, e, fikirlerime önem vermek de bence bir değer göstergesi.
Hmm.
Fikirlerime önem veriyor.
Bunu benden mi çaldın? Doğru söyle.
Ne ya?
Bunu, bu cümleyi.
Ne, niye sana çalayım ya?
Bilmiyorum ki.
Sana niye çalayım? Allah Allah. <chuckles>
Çünkü az önce sen ben bunu söyleyecektim ve sen bunu anlamışsın gibi geldi. Peki. O zaman bu şey üstünden gidelim.
Sezileri güçlü bir insanım.
Hmm. Tekrar şey yap istersen söyle. Fikirlerine önem vermek, doğru mu?
Evet.
Burada buna ben esneyebilme kategorisine sokuyorum. Tamam mı? Esneyebilmek dediğimiz şey şu. Benim bir olay bazında bir düşüncem var ve bir şeyin yapılışıyla alakalı bir hayalim ve şeyim var, tasarımım var. Bu nasıl olacak isimli. Şimdi bu nasıl olacak kısmını esneyebilip orada tamam yani seninki gibi olsun, yani senin dediğin gibi olsun ya da bu sefer tamam seninki gibi yapalım diyebilmek burada bir sevgi ve değer göstergesi.
Hı hı.
Burada da benim de bir düşüncem var, senin de bir düşüncen var ama her seferinde benimki olmak zorunda değil. Ve ben eğer burada bir değer veriyorsam ancak burada senin dediğin kısma doğru esneyebilirim ve onu kabul edebilirim. Bu işte sen bilirsin hayatım dediğimiz şey var ya, cümle kalıbı. İşte bunu erkeklerin zaten kurması biraz daha zor.
Hı hı.
Yani bizim kültürde kadınlar daha fazla esneyebiliyor bu alanda. Ama bir erkeğin de esnediği bir durumda ya tamam senin dediğin gibi olsun. Yani ben işte şöyle düşünüyordum ama e, diyebiliyorsa, vazgeçebiliyorsa bazı şeylerden, isteklerden bu bir değer verdiğinin göstergesi.
Hı hı.
Bu arada bunun tersi e, eğer hiç olmuyorsa ve katı bir bencilliğe doğru gidiyorsa bu değer vermediğin bir göstergesi olabilir.
Hı hı.
Yani normalde tersi değer vermediğini göstermez diyoruz ama bu sanırım şey olabilir. Gösterebilir.
Ee, bana destek olman, yardımcı olman, e,
Hı hı.
Ya sen beni anlatıyorsun hala. Ha, okey.
Tabii canım, ben kime anlatacağım?
Tamam, tamam pardon.
Ya ben hani nasıl anlıyorsun diyorsun.
De, doğru sen tamam.
Tabii ben bilemem. Kişisel deneyim.
O zaman şey biraz daha böyle gururlanarak dinlerdim.
Kişisel deneyim. E, destek alıyor olman, yardımcı olman e, bana değer verdiğini hissettirir.
Çok özür dilerim.
Hissettiriyor.
Şey gibi hissettim bu sefer de ya. <laughs> Şu kedicikler vardı ya, neydi?
Reklam yapıyor.
E, isim verme de tamam işte onlar gibi. Böyle ha maşallah şimdi ne, ne kadar değerli, ne kadar güzel ben sana şeyler yapıyormuşum gibi oldu. Okey, bunu sen anlatma. Yani <laughs> benim maddelerim üstünden gidelim. Böyle birazcık utandım, mahcup oldum.
Tamam.
Şimdi sen ben de ne görüyorsun falan deyince.
Ha, değer verdiğini nasıl anlarım diyorsun.
Aynen böyle reklam gibi oldu, sevmedim.
Okey, tamam, doğru.
Okey, benim kendi maddelerim üstünden gidelim. Olur mu?
Olur tabii ki, nasıl istersen.
Peki, benim maddelerimde şu var. Sen de katılıp katılmadığını söyle lütfen. Duyarlı olmak benim listemdeki en önemli maddelerden bir tanesi. Bu duyarlı olmak dediğim şey ikiye ayrılıyor. Bir, rahatsız olduğun şeylere karşı duyarlı olmak ve bunları durdurmaya çalışmak.
Hı hı.
Çalışmak diyorum burası çünkü çok şey ayırıcı bir kısım. Yapmak demiyorum, yapamayabilir ama en azından bunun için çabaladığını görmek, burası değer verdiğinin bir göstergesi. İkincisi de sevdiğin şeylere karşı bir ilgi göstermek ve buraya karşı yönelme hali değer verdiği anlamına geliyor. Bu aslında ilk maddenin şeyine benziyor.
Hı hı.
Yani ben işte nasıl anlarsın dediğimde işte benim için uğraşıyorsun, çabalıyorsun, çalışıyorsun, mutlu olmam için dediğin kısım işte burası.
Hı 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 hı.
Tamam. Ama kesinlikle şöyle anlaşılmasın. Yani ben bir şeyden rahatsız oluyorum, rahatsız olduğumu söylüyorum ama o hala yapıyor. Ee, yapması değer vermediği anlamına gelmiyor. Çünkü yapmayı o da istemiyor olabilir. Fakat burayı durduramıyor olabilir. Ya da senin için bir şey yapıyor olmayı isteyebilir. Fakat burasını yapamıyor olabilir. Bu şey anlamına gelmiyor. Bu kısmı unutmayın. Tamam.
Ama çabayı gör, çabayı görmek gerekiyor.
Kesinlikle evet. Bir de şey demiştin, bu bugün bu videoyu sana konuşacağımızı söylediğimde özlemek demiştin.
Ha, beni özlediğini, evet, özlemek demiştim.
Evet. Eğer özlüyorsa bana değer veriyordur gibi. Bu, aha, bu kısma katılmıyorum.
Özlediğini hissediyorsam.
Şöyle katılmıyorum. Çünkü bir duyguyu hissediş sebebimiz ve biçimimiz tamam mı, farklı olabilir. Yani ikimiz de farklı şeylerde korku duygusu çıkartıyor olabiliriz. Tamam mı? İkimiz de farklı şeylerden utanıyor olabiliriz. İkimiz de farklı şeylere karşı heves ya da heyecan hissediyor olabiliriz. Bu bir olaya ne kadar değer verdiğimizi göstermiyor. Ben az özleyebilirim. Bu senin sevmediğim ya da değer vermediğim anlamına gelmiyor. Ya da sen beni daha az özleyebilirsin, daha çok özleyebilirsin. Bu senin bana daha çok ya da daha az değer verdiğini de göstermiyor. O yüzden bu çok sık karşılaştığımız aslında bir şey, kısım.
Hı hı.
Burası şeyden bağımsız o yüzden. Tamam mı? Bir duygunun hissedilişi. Yani sen bir şeyi benim kadar hevesle yapmıyorsun ya da sen burada bu kadar heyecan duymuyorsun. Sen şeyi istemiyorsun. Bunu yapmak istemiyorsun ya da bana değer vermiyorsun. Fikirlerimi önemsemiyorsun. Bu o demek değil yani. Tamam. Bu farklı. Bununla değer, ben olsam bununla değer ölçmem.
Hı hı.
Peki.
Benim nasıl değerli hissedeceğime, tamam mı? Burası çok böyle garip ama umarım anlatabilirim, işin içinden çıkabilirim. Benim nasıl değerli hissedeceğime ben karar veririm. Doğru mu?
Hı hı.
Neden korktuğumu, neyi sevdiğimi, neden rahatsız olduğumu bunu ben biliyorum. Bunu sana ben anlatabilirim. Benim nasıl değerli olduğumu hissedeceğim şeyi.
Hı hı.
Senin nasıl değerli olduğunu hissedeceğin şeyi de sen bana anlatacaksın.
Hı hı.
İşte burada dönüp dolaşıp yine bu çaba ve harcama kısmına doğru geliyor. Çünkü şöyle, ben sana değerli olduğunu hissettirecek bir sürü şey yapabilirim. Ama benim sana yaptığım şey benim değerli olduğumu hissedeceğim şekilde yapacağım. Anladın mı? Ben sana seni sevdiğimi göstermek için sarılıyor olabilirim. Çünkü sarıldığında kendimi değerli hissediyor oluyorum. Tamam mı? Aslında kendim bunu nasıl hissedeceksem senin de böyle hissedeceğini düşünerek sana yaptığım davranışlar var. Değer de burada aynı şekilde.
Hı hı.
Ben kendim mesela işte sana günün nasıl geçtiğini soruyor olabilirim. Tamam, çünkü seni aynen harika, süper.
Seninle konuşmak istiyor olabilirim. Yani konuşma çaban, işte iletişimde olma hali.
O yüzden bu kişiden kişiye çok büyük farklılık gösterebilir. Çünkü seanslarda en çok şöyle şey, yani ben burada çok değersiz hissediyorum. Neden? Çünkü işte günün nasıl geçtiğini sormuyor. Erkek de şöyle diyor tabii ki, ya da karşı cins, yani genelde erkek olduğu için. Diyor ki ben onun bana böyle bir şey söylemesine ihtiyaç duymuyorum. Yani o bana değer veriyor fakat o da bana sormuyor. Fakat ben bu kısmı bu şekilde anlamlandırmıyorum. İşte burada yine ne giriyor işin içerisine? Beklentiler giriyor. Tamam mı?
Hı hı.
Benim değer vermek bu bir kavram. Ben bunu nasıl anlıyorum? Tamam mı? İşte yapmak, cinsellik. Bunu nasıl atfediyorum? Tamam mı? Buraya? Aile olmak ne demek? Bunların hepsi böyle birer kavram olarak düşünün. İçi böyle bir sürü bilgiyle, deneyimle, işte öğrenmeyle dolu kutucuklar bunlar. Ve ben bu kutucukları yine nereden öğreniyorum?
Hı hı.
Geçmiş ilişkilerimden, geçmiş yaşantılarımdan, anne babalarımdan. Annem babama değer veriyordu hissediyorsam, bu değer veriyordu hissetmemi sağlayacak bazı davranış kalıpları var. Çünkü annem babama ya da babam anneme şöyle davranıyordu dediğim yerler var.
Hı hı.
Ve bu benim ilerleyen zamanımda eşimden ya da sevgilimden görmeyi beklediğim, umut ettiğim o davranış kalıplarına doğru dönüyor. İşte burayı ben kurguluyorum ama bir de eşin tarafından kurgulanan bir versiyon var. O da çünkü belki annesinden babasından farklı şeyler gördü. Bir de tabii evrensel olanları var az önce konuştuğumuz kısımlar. Ama total şeye baktığınızda ben değerli olduğumu hissediyor muyum, hissetmiyor muyum? Buna karar verecek olan sensin.
Hı hı.
Tamam. Ve bunu bana sen anlattığın zaman ve ben bunun için çabaladığımda ancak burada bence kesinlikle en önemli faktör sana değer verip vermediğimi göstermek. Sen bana nasıl değer verildiğini hissedeceğini an- anlatıyorsun ve ben burası benim umurumda değil.
Hı hı.
Tamam mı? Ben yine kendi bildiğim yoldan gitmeye çalışıyorsam bu yine sana kendini değerli hissettirecek. Ya da ben sana diyeceğim ki yani bana değerli hissedeceğimi e, hissetmemi sağlayacak faktörler şunlar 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 diyeceğim ama sen yine tamamen kendi stilinde bana değer vermeye çalışacaksın. Okey, bunlar da tabii ki şeydir, boşa gidecek demiyorum. Fakat beni tam o hedeften on ikiden vurabilecek nokta senin bana anlatacağın ve öğreteceğin şeyler. O yüzden burada yine yine devreye giriyor. Çiftlerin birbirini tanıması devreye giriyor.
Yani nasıl değerli hissedeceğimi çiftlerin arasında gerçekten güzel bir muhabbet olması gerekiyor ki burayı şey yapsın. Muhabbet mesela değer verdiğinin göstergesi mi? Değil. Bence değil. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü biriniz az biriniz çok konuşuyor olmayı isteyebilirsiniz. Yani bu, bu çok garip bir şey değil.
Tabii.
Ama şu olabilir. Siz çok konuşmaya ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz ve eşiniz buraya doğru yönelebilir. Normalde günde yüz kelime konuşuyorken yani yüz on yapar, yüz yirmi yapar, yüz elli yapmaya çalışır.
Aktif dinlemede kalması bile bence çok önemli bir şey.
Kesinlikle bu ihtiyaç karşılanıyor mu, karşılanmıyor mu? Sadece işte burada ihtiyacınızın ne olduğunu en azından konuşabilecek sağlam ve samimi bir ilişkinin olması gerekiyor. Aslında ne kadar bu psikoloji dediğimiz şey hepsi birbiriyle bağlı değil mi?
Evet, evet.
Beklentiyi konuşuyoruz işte mesela bir sonraki videoda işte belki kültürü konuşacağız. İşte ne bileyim yaş farkını konuşuyoruz, işte bilmem neyi konuşuyoruz, saygı duymayı konuşuyoruz ve hepsi böyle şey gibi birbirine bağlı sistemler. Tamam.
Hı hı.
Evet, o zaman şu şey kısmını hızlıca bir özetleyelim. Bir, kendi isteklerinden ufakça feragat edip senin isteklerini kabul edebiliyorsa bu esneme dediğimiz alan, bu bir sevgi göstergesi ve değer verme göstergesi.
Değer verme göstergesi.
Aynen. İkincisi ne dedik? Senin aynen senin rahatsız olduğun şeylere karşı ve senin sevdiğin şeylere karşı duyarlılık gösterip onları yapmaya ya da durdurmaya karşı çabalıyor mu burası?
Duyarlı olma. Hı hı.
Üçüncüsü, aranızda en azından belli bir muhabbet olacak ki senin neyi değer olarak atfettiğin ve benim neyi değer olarak atfettiğim birbirimize anlattıktan sonra burası için bir şeyler yapacak mı ve uğraşacak mı? Burasını konuştuk ve özellikle duyguların hissediliyor olması, yani benim kadar heyecanlanıyor mu, benim kadar özlüyor mu, bunları yapıp yapmaması değer vermekten biraz daha farklı olabilir. Tamam. Evet, yani bunların şey kısmını da unutmayın. Bunların olmaması kesinlikle değer vermiyor olduğu anlamına gelmiyor. Fakat bunların oluyor olması bu ilişkide değerinizin olduğunu bence hissediyor olduracak şeyler. Var mı başka aklına gelen bir şey?
Yok, hayır.
Peki. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Evet, izlediğiniz için size de teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalda hala abone olmadıysanız şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Diğer videoları da izlemediyseniz aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atmanızı öneririm. Görüşmek üzere.